Samsung Galaxy S23 Ultra gerçekten en iyisi mi? Samsung, Galaxy S23 Ultra modelinde adeta tüm hünerlerini gösterdi. Peki cihaz ne kadar iyi? Gelin birlikte inceleyelim. Dünyanın önde gelen akıllı telefon üreticilerinden Samsung, Galaxy S23 serisini Samsung Unpacked etkinliğinde tanıttı. Serinin en güçlü ismi olan Galaxy S23 Ultra, özellikleriyle tüm dikkatleri üzerine çekti. Model, birçok özelliğiyle en iyisi olduğunu iddia ediyor. 200 megapiksel kamera, özelleştirilmiş Snapdragon 8 Gen 2 ve çok daha fazlası. Galaxy S23 Ultra, üretildiği süreçte de birçok sızıntıya maruz kalmıştı. Elde edilen bilgiler, cihazın 2023 yılındaki en güçlü Android modeli olacağını gösteriyordu. Nitekim tam donanımlı özellikleriyle bu yorumlara layık görünüyor. Peki nedir bu özellikler? 200 megapiksel kamera. Samsung, kamera özellikleriyle adeta çıtayı belirliyor. Öyle ki modelin ana kamerası, 200 megapiksel çözünürlüğü destekleyen 1,3 inç boyutundaki ISOCELL HP2 isimli sensörü kullanıyor. Kamera birçok üst düzey çekim modunu da bünyesinde barındırıyor. Daha hızlı depolama ve RAM. Cihaz, akıllı telefon dünyasına göre en hızlı sayabilecek depolama ve RAM özellikleri sunuyor. Öyle ki seridenin bellek tarafında 8 GB ve 12 GB LPDDR5X RAM kullanıldığını görüyoruz. Depolama tarafında ise UFS 4 ile yüksek okuma, yazma hızlarına çıkan 256 GB, 512 GB ve 1 TB hafıza seçenekleri yer alıyor. Özelleştirilmiş Snapdragon 8 Gen 2. Galaxy S23 Ultra, 4 nanometre üretim sürecinden geçen Snapdragon 8 Gen 2 işlemcisini kullanıyor. Samsung, cihazda standart özelliklerin üzerine çıkan Snapdragon 8 Gen 2 Mobile Platform for Galaxy etiketiyle üretilmiş işlemciyi kullanıyor. İşlemcide 1 adet 3,19 GHz ARM Cortex X3, 2 adet 2,8 GHz ARM Cortex A715, 2 adet 2,8 GHz ARM Cortex A710 ve 3 adet 2,0 GHz ARM Cortex A510 çekirdek kullanılacak. Qualcomm, Snapdragon 8 Gen 2'de Ray Tracing teknolojisini destekleyen Adreno 740 grafik arabirimine yer verecek. Geliştirilmiş videografi. Gelişmiş kamera özellikleri olunca, video alanında da ister istemez yükselmeler yaşanıyor. Samsung, ekstra olarak kendisi de yeni özellikler ekliyor. Samsung Galaxy S23 Ultra, S, Cinematic Video olarak bilinen 30 fp'te 4K portre videoları ve kırpılmamış 8K videolar çekmeye olanak sağlıyor. Ayrıca, kamera sarsıntılarını azaltmaya yardımcı olan optik görüntü sabitleme için artık iki kat daha geniş bir düzeltme açısına sahip. Gorilla Glass Victus 2 koruması. Samsung, yüksek donanımlara sahip ekranını korumak için işin ehliyle anlaştı. Şirket, cihazı Gorilla Glass Victus 2 ile kaplıyor. Öyle ki Corning şirketi, düşmelere karşı oldukça iddialı. Şirkete göre camın beton gibi sert yüzeylerde 1 metreye kadar ve asfalt benzeri yüzeylerde 2 metreye kadar düşmeye dayanabilecek.